Çok sever bunu bunlar. Çok yer. Seneye kendim de ekeyim diyorum biraz. Yoksa böyle satın almakla başa çıkmak hiç de kolay değil yani. Yorulmuşuz ya.
Kuyu ne oldu ya bu arada? Bitti mi?
Ya bırak ya. Bu sefer köylüler haklı çıktı galiba. Çıkmadı su falan.
Nasıl ya? Emin misin?
Ya bırak, on metre oldu neredeyse hala bir şey yok. O kadar emek harcamışım etmişim ben daha nereye gideceksin? Kuyu kazmak değil, arzın merkezine seyahat gibi oldu gitti artık benimkisi. <laughs>
Ne yani, vazgeçtiğini söylemeyeceksin herhalde.
Aynen öyle. Tabii haklı çıksak. Hiç olmazsa bu konuda haklı çıkabilsek bayağı iyi olacaktı da. Ne yapalım? Olmadı. Gene onlar haklı çıktı yani. Ama olsun ya. İyidir. O da iyidir. Vaktinde firar, zaferdir deyip kendimizi avutalım, boş versen. Ee, askerlik de bitti. Ne yapacaksın şimdi?
Ne bileyim. Ya öğretmen olup senin gibi doğu göreviyle gençliği yakacağız. Ya da işte buralarda alakasız bir işe girip gene gençliği yakacağız. Sence ne yapayım?
Şimdi herkesin beklentisi farklı tabii. Ya bir kere insan mesleğini sevince her yerde, her şartta yaşayabiliyor bence. Mesleğe hemen her öğretmen gibi doğuda, kuş uçmaz, kervan geçmez köylerde başladım biliyorsun. Terörün zirvede olduğu dönemler. Aslında başka şeyler hayal etmiştim tabii ama olsun. Var mı öyle pat diye hayale ulaşmak? Neler yaşadım, ne insanlar tanıdım. Çoğunu unutmuş olsam da unutuşun bile bir cazibesi var bence. İnsan biraz da zamanın içinde süzülmeli. İyi ve kötü anıları birbirine karışıp belirsizleşmeli ve silinip gitmeli. Silinmeyecek olanlar da var tabii. Zamana bir çentik atmak. Sen mesela kitabında değinmişsin bu zaman meselesine. Hoşuma gitti.
Okudun mu ki ya sen kitabı?
Okudum tabii ya, okumaz mıyım? Hem de bazı bölümlerini iki kez okudum.
Hadi canım. Ciddi misin?
Ciddiyim tabii ya. Niye?
Ne bileyim. İlk defa kitabı okumuş biriyle karşılaşıyorum da. Şaşırdım yani biraz.